Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi toplantısında önemli açıklamalarda bulundu.
Devlet sistemi içerisinde anayasa, kanunlar bağlayıcıdır. Devlet sistemi içerisinde ayrı devletler, ayrı oluşumlar, referanslarını başka yerlerden alan dayanışmalar kesinlikle söz konusu olamaz.
Yargıtay şike davasında itirazları reddetti. Başsavcılığın dosyayı İstanbul 16. Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermesinin ardından Aziz Yıldırım'ın infaz süreci başlayacak. CHP, aralarında internet düzenlemesinin de bulunduğu bazı yasa maddelerinin iptali ve yürürlüğünün durdurulması talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu.
İnternet yasakları ile ilgili düzenlemede çeşitli maddeler iptal başvurumuzun konusu olmuştur.
Tahvil bono piyasasında gösterge tahvilin bileşik faizi %9,63 ile son 3,5 ayın en düşük seviyesine geriledi. İzmir'de iki bilim insanının yaptığı devrimsel buluş, konuşamayan insanların iletişim sorunlarını ortadan kaldıracak. Sihirli eldivenler sayesinde Türkçe işaret dilinde yer alan hareketler sese çevrilecek. Geleceğin nakliye uçağı A400M Türkiye'de. İstanbul'dan yakıt ikmali yapmaksızın Amerika'ya gidebilen uçağın kabini 17 metre uzunluğunda. Her biri 11.000 beygir gücünde 4 adet motora sahip uçak toprak pistlere de inebiliyor. Uluslararası New York Otomobil Fuarı açıldı. Özellikle çevreci otomobillerin ön plana çıktığı etkinlikte hibrit ve elektrikli araçların yanı sıra konsept otomobiller de dikkati çekti.